İlkadım Belediye Başkanı Erdoğan Tok, 24 Kasım Öğretmenler Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Başkan Tok mesajında 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmenliğe kabul edilişiyle birlikte 1981 yılından itibaren aynı gururla kutlamaya devam ediyoruz dedi. Öğretmenlerin bilginin, çağdaşlığın, sevginin, barışın ve aydınlanmanın öncüleri olduğunu belirten Başkan Tok, öğretmenlik bana bir harf öğretenin 40 yıl kölesi olurum anlayışını ifade eden çok seçkin bir görevdir. Öğreticilik kutsaldır. Çünkü iyiyi kötüden, güzeli çirkinden, doğruyu yanlıştan ayırma vazifesi Allah peygamberine vermiştir. Öğretmenlik bedeli hiçbir maddi karşılıkla kıyaslanamayacak kadar saygın, sevgi ve fedakarlık üzerine kurulu özel ve kutsal bir meslektir diye konuştu. 24 Kasım Öğretmenler Günü için yayınladığı mesajında tüm öğretmenlerin bu özel gününü kutlayan Atakum Belediye Başkanı İshak Taşçı, öğretmenlik bir meslekten daha ziyade hayatını milletinin çocuklarını yetiştirmeye adamışlığın adıdır. Geleceğin inşa edilmesinde en büyük sorumluluklar öğretmenlerin omuzlarındadır. Milletimizin geleceğini şekillendiren öğretmenlerimiz, gelecek nesillerin vatanına hayırlı evlatlar olarak yetişmesinin sigortasıdır dedi. Tekkeköy Belediye Başkanı Hasan Togar da yayımladığı mesajında geleceğimizi şekillendiren, eğiten, öğreten ve bizleri, çocuklarımızı yarınlara hazırlayan tüm öğretmenlerin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Geleceğin mimarı, aydınlık yarınların yol göstericisi hiç şüphesiz ki fedakar ve cefakar öğretmenlerimizdir. Öğretmenler öğrencisine bir anne, bir baba şefkatiyle yaklaşarak onları en iyi şekilde yarınlara hazırlamaktadır. En mukaddes ve ulvi görevi yerine getiren öğretmenlerimizin haklarını hiçbir zaman ödeyemeyiz ifadelerini kullandı. Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin, 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkan Şahin mesajında 24 Kasım Türk öğretmeninin şeref günüdür. Bu anlamlı gün öğretmenlerimize olan saygımızı yenileme, yüceliğini bir kez daha anma ve sevgimizi gösterme günüdür. Başöğretmen Mustafa Kemal Atatürk'ün öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaktır ifadesinde olduğu gibi öğretmenler gelecek nesillerimiz adına umut bağladığımız en büyük gücümüzdür ifadelerini kullandı. Terme Belediye Başkanı Şenol Kul, 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla bir kutlama mesajı yayınlayarak tüm öğretmenlerin gününü kutladı. Öğretmenlerin tarih boyunca dünyanın neresinde olursa olsun bilginin, çağdaşlığın, sevginin, barışın ve aydınlanmanın öncüleri olduklarını belirten Başkan Kul, öğretmenliğin toplumun en saygın ve en kutsal mesleği olduğunu ifade etti. Öğretmen eğitimi, öğretimi ve insanlara bir hayat boyu rehber olmayı meslek edinen kimsedir dedi.
Ayvacık Belediye Başkanı Mustafa Belur, 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü yayımladığı mesajla kutladı. Başkan Belur mesajında bugün Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 24 Kasım 1928 tarihinde Millet Mektepleri Başöğretmenliğini kabul etmesinin 88. yıl dönümünü ve 1981 yılında kabul edilen Öğretmenler Günü'nün 35. yıl dönümünü hep birlikte kutlamaktayız. Milli birlik ve beraberliğimizin teminatı yurdumuzun dört bir yanında fedakarca bu kutsal mesleği icra eden ve gittiği her yerde ilim ve irfanıyla hizmet eden dünü bugün olduğu gibi yarınları da şekillendirmeye ve aydınlatmaya devam eden öğretmenlerimize milletçe vefa borcumuz olduğu unutulmamalıdır dedi. Ladik Belediye Başkanı Selim Özbalcı da 24 Kasım Öğretmenler Günü münasebetiyle bir mesaj yayımladı. Başkan Özbalcı mesajında, "Öğretmenlik bedeli hiçbir maddi karşılıkla ölçülemeyecek kadar saygın ve fedakarlık gerektiren bir meslektir. Öğretmenlerimiz insanlığı aydınlık yarınlara taşıyan, eğitimi, öğretimi ve insanlara bir hayat boyu rehber olmayı meslek edinen adsız kahramanlarımızdır" ifadelerini kullandı. Alaçam Belediye Başkanı Hadi Uyar mesaj yayımlayarak öğretmenleri kutladı. Uyar, ülkemizin her köşesine ulaşarak fedakarlıkların en büyüğünü gösteren, eğitmeyi ve öğretmeyi bir ideal olarak benimseyip ülkemizi çağdaş medeniyet seviyesine çıkarma gayreti gösteren tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyor. Baş öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm vefat eden ve şehit olan öğretmenlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyor. Hayatta olan tüm öğretmenlerimize de en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum dedi. Kavak Belediye Başkanı İbrahim Sarıcıoğlu 24 Kasım Öğretmenler Günü dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Sarıcıoğlu mesajında, "Bir milletin geleceğinin şekillenmesinde en çok emek veren öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Öğretmenlerin emek vermediği toplumlarda hiçbir gelişme insanlığa yararlı bir sonuçla karşımıza çıkmaz. Eğitim alanına yapılacak her türlü katkı ülkemizin refahına yönelik en büyük yatırımdır. Çünkü eğitim ve öğretime gerekli önemi vermeyen toplumlar hiçbir kazanımlarını ellerinde tutamazlar" şeklinde konuştu.